Merhaba değerli dostlarım. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramı eğitirken tarihte yaşanmış olan ibretlik olayları, kıssaları aktararak onların yapmış olduğu hataları bizlerin yapmaması, sahabe-i kiramın yapmaması veya yapılmış olan güzel bir hareketin pekiştirilmesi ve içselleştirilmesi adına tarihte geçen ibretlik hadiseleri aktarmıştır. Bunlardan birisi de mağaraya sığınan üç kişinin durumudur. Bu mağaraya sığınan insanlar nasıl bir olay yaşadılar? Bu olay neticesinde neler yaptılar ve hangi amellerini Rabbimize arz ettiler de içinde bulunmuş oldukları sıkıntıdan kurtulmuş oldular? Mağaraya sığınan üç kişinin hikayesini Abdullah bin Ömer anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, sizden önce yaşayanlardan üç kişi yola çıktılar. Akşam olunca geceleme ihtiyacı onları bir mağaraya sığındırdı ve içine girdiler. Dağdan kayan bir taş yuvarlanıp mağaranın ağzını üzerlerine kapadı. Aralarında sizi bu kayadan salih amellerinizi şefaatçi olarak Allah'a yapacağınız dualar kurtarabilir dediler. Bunun üzerine birincisi şöyle dedi. Benim yaşlı annem babam vardı. Ben onları çok kollar, akşam olunca onlardan önce ne ailemden ne de hayvanlarımdan hiçbirine yedirip içirmezdim. Bir gün ağaç arama işi beni uzaklara attı. Eve döndüğümde ikisi de uyumuştu. Onlar için sütlerini sağdım. Hala uyumaktaydılar. Onlardan önce aileme ve hayvanlarıma yiyecek vermeyi uygun bulmadım. Onları uyandırmaya da kıyamadım. Geciktiğim için çocuklar ayaklarımın arasında kıvranıyorlardı. Ben ise süt kapları elimde onların uyanmalarını bekliyordum. Derken şafak söktü. Ey Allah'ım! Bunu senin rızan için yaptığımı biliyorsan bizim yolumuzu kapayan şu taştan bizi kurtar. Taş bir miktar açıldı ama çıkacakları kadar değildi. İkinci şahıs şöyle dedi. Ey Allah'ım! Benim bir amca kızım vardı. Onu herkesten çok seviyordum. Ondan kam almak istedim. Bana yüz vermedi. Fakat gün geldi, kıtlığa uğradı. Bana başvurmak zorunda kaldı. Ona kendisini bana teslim etmesi mukabilinde 120 dinar verdim. Kabul etti. Arzuma nail olacağım sırada Allah'ın mührünü gayrimeşru olarak bozman sana haramdır dedi. Ben de ona temasta bulunmaktan kaçındım ve insanlar arasında en çok sevdiğim kimse olduğu halde onu bıraktım. Verdiğim altınları da terk ettim. Ey Allah'ım! Eğer bunları senin rızayı şerifin için yapmışsam bizi bu sıkıntıdan kurtar. Kaya biraz daha açıldı. Ancak onlar çıkabilecek kadar açılmadı. Üçüncü şahıs dedi ki, ey Allah'ım! Ben işçiler çalıştırıyordum. Ücretlerini de derhal veriyordum. Ancak bir tanesi ücretini almadan gitti.
Ben de onun parasını onun adına işletip kar ettirdim. Öyle ki çok malı oldu derken yıllar sonra çıka geldi ve ey Abdullah, bana olan borcunu öde dedi. Ben de bütün şu gördüğün sığır, davar, deve, köleler senindir. Git bunları al götür dedim. Adam, ey Abdullah, benimle alay etme dedi. Ben tekrar, ben kesinlikle seninle alay etmiyorum. Git hepsini al götür diye tekrar ettim. Adam hepsini aldı götürdü. Ey Allah'ım, eğer bunu senin rızan için yaptıysam bize şu halden kurtuluş nasip et dedi. Kaya açıldı, çıkıp yollarına devam ettiler. Buhari, Enbiya 50, Büyü 98, Müslim Zikir 100, Ebu Davud Büyü 29 hadiste geçiyor. Bu hikayede, bu hadiste İslam'ın güzel ahlakından 3 hasleti bize arz ediyor. 3 hasleti bize nazara veriyor. Birincisi anne babaya hürmet, onların hukukuna saygı göstermek. İkincisi Allah rızası için insanların iffetlerine riayet etmek. Üçüncü haslet ise başkalarının hakkına riayet etmek. Başkasının maddi menfaatini kendi menfaati derecesinde gözetmek, hileye yer vermemek. Sıkıntılı anlarımızda Rabbimize elimizi açtığımızda kendimize göre Rabbimiz biliyor bütün amellerimizin nasıl olduğunu, makbul olup olmadığını. Fakat iyi olarak makbul yapmış olduğumuz amelleri Rabbimize vesile yaparak dua edebiliriz. Ondan yardım isteyebiliriz, ondan yardım dileyebiliriz. Rabbim bütün sıkıntılarımızı kendisine el açarak, kendisine yardım dileyerek halleden müminlerden eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.